Valla bana sormadılar Kürt Türk olmamı. Bana sorsaydılar ben ne Türk olmak isterdim ne Kürt olmak isterdim. Ben Norveçli olmak isterdim, Kanadalı olmak isterdim. Enayi miyim Orta Doğu bataklığında? He?
Hoş geldin Vahit.
Hoş bulduk Ebubekir.
Bugün ne konuşacağız?
Bugün jeopolitikten bahsedeceğiz birazcık.
Peki o zaman ilk sorumu sorabilir miyim ben?
Sor.
Coğrafya kader midir?
Coğrafya kader midir veya coğrafya kaderdir sözünü kullanırken biz neye atıfla kullanıyoruz bunu? Genellikle işte ya Orta Doğu bataklığındayız, işte bir zihniyetin esiri, toplumun dışına çıkamıyoruz gibi iddiaları kullanırken coğrafya kaderdir diyoruz. Bu toplumdan kaçamıyoruz vesaire diyoruz. O şekliyle baktığımız zaman şunun hakkını vermemiz de gerekiyor tabii. Coğrafya kültürü, toplumu, insanların düşünce yapısını şekillendiren bir unsur. Siyasete baktığımızda aklımıza gelecek ilk şey coğrafya ve politika dediğimizde ülke sınırları. Ülke sınırlarını konuşurken de bizim ülkeler arasındaki en büyük çatışma kaynağı olarak işte toprak kavgası veya sınır çatışmalarını konuştuğumuz malum. Türkiye ile İran arasında on yedinci yüzyıldan beri bir sınır kavgası yok. Bunun nedeni ne? Aramızda bir doğal sınır var. Veya işte Bulgaristan'la aramızda Meriç Nehri'nin olması Cumhuriyet'ten bu yana Bulgaristan'la aramızda bir sınır kavgası olmasını engelliyor. Ama işte Azerbaycan ve Ermenistan'a baktığımızda işte birinin içerisinde Nahçıvan gibi Ermenilerin kontrolünde olan ama Azerbaycan nüfusunun yoğunluklu olduğu bir yer var. Öbüründe işte Karabağ var. Bu iki toplumun kendi uluslarından farklı bir coğrafyada yaşaması orada bir coğrafi krize ve siyasi bir krize sebep oluyor.
İstersen başlığa dönelim tekrar. Jeopolitik nedir?
Jeopolitik dediğimiz zaman biz bir coğrafyadaki siyasi etkileşimlerden ve coğrafyanın bu etkileşimleri nasıl etkilediğinden bahsediyoruz. Yani sadece bir coğrafyadaki siyasi durumu incelemek jeopolitik olmuyor. Biz buna siyasi coğrafya diyoruz. Ama coğrafyanın bir özne olarak o siyasete karışması, katılması bizim jeopolitiği başlattığımız yer oluyor.
Coğrafyanın özne olması dedin. Kastın coğrafyanın politik bir aktör olarak var olması mı?
Ya şöyle söyleyeyim, bir aktör dediğimiz zaman tam oturmuyor. Hani devletlerden bahsediyoruz siyasi aktörler olarak. Ya işte devlet dışı aktörlerden bahsediyoruz ama coğrafyanın siyasi olaylarda bir eyleyiciliği var. Yani belirleyiciliği, etkileyiciliği var. Çünkü yapıyı, siyasi yapıyı belirleyen bir şey coğrafya.
Çok küçük yaşlardan beri okulda, her dışarıda, her yerde buna maruz kalıyoruz bu söyleme. Türkiye'nin gerçekten jeopolitik bir önemi var mı?
Türkiye'nin jeopolitik önemi deyince işte Asya'yı ve Avrupa'yı birbirine bağlaması, üç tarafı denizlerle kaplı olması biraz hikaye bu arada. Üç tarafı denizle kaplı olan çok fazla ülke var. Bunların çoğusu çok da jeopolitik öneme sahip ülkeler değil. Ama burada önemli olan şu. Asya ile Avrupa arasındaki kara bağlantısı önceden Türkiye üzerinden, yani bu İpek Yolu üzerinden geçiyordu ve Anadolu'nun öyle bir önemi vardı. Yani İslam coğrafyası Hindistan'dan başlayarak ta Akdeniz'e gelecek şekilde ciddi bir ticaret yoluydu. Bu ticaret yolundan kaynaklanan bir önem vardı. Türkiye'nin diğer jeopolitik önemi tabii ki işte Soğuk Savaş döneminde Sovyetler Birliği'nin kuşatılması stratejisinin bir parçası olduğu için de vardı ama hani jeopolitik önemin kendisi doğrudan o coğrafyadan, ne bileyim işte toprağından, denizinden gelmiyor. O toprağın, o denizin siyasi olarak nasıl anlamlandırıldığı, nasıl yeniden üretildiğiyle alakalı bir şey.
Bize hep tarih derslerinde işte Osmanlı'nın İpek ve baharat yollarına hakim olmasının işte Batı dünyasını coğrafi keşiflere zorladığı falan anlatılıyordu mesela.
Evet, Avrupalı bir tüccar malını satmak veya mal almak için senin üzerinden geçiyordu. Bunu yaparken de sana vergiler veriyordu. Coğrafi keşifleri yaptığı zaman e, Avrupalılar aslında senin jeopolitik önemini düşürmüş oldular. Yani jeopolitik önem dediğimiz şey artan ve azalan bir şey. Doğrudan taşla toprakla alakası olmaması bununla alakalı.
Biraz konjonktüre göre değişebilen bir şey anladım. Yani bugün mesela İpek ve baharat yolunun Anadolu'dan geçtiği işte Orta Çağ'dakiyle aynı jeopolitik önemden bahsedemeyiz. Ama bugün de mesela enerji geçiş hattı olarak farklı bir jeopolitik önemden bahsedebilir miyiz?
Şu an Avrupa enerji açısından Rus gazına mahkum durumda. Bu mahkumiyeti azaltan bir enerji yolu vardı. Türkiye işte Azerbaycan üzerinden, Gürcistan üzerinden, Körfez ülkelerinden de gelecek gazları Avrupa'ya aktarmak gibi. Hatta bugünlerdeki tartıştığımız o Doğu Akdeniz'deki gaz havzaları da yine aynı kapıya çıkıyor bizim için. O gazı Avrupa'ya ulaştırmanın en kısa ve en ucuz yolu aslında yine Türkiye üzerinden boru hatlarıyla ulaştırmak. Türkiye de buradaki jeopolitik konumunun ekmeğini yemeye çalışıyor bir şekilde. Oradaki ülkelerle anlaşmaya çalışarak işte yeni yeni Mısır'la, İsrail'le vesaire normalleşme süreçlerine bu yüzden giriyoruz. Jeopolitik dediğimiz şey tamamen somut olaylar üzerine bina edilmiş bir mesele değil. Yani işin içindeki inşa sürekli ve dinamik olarak etkileyici. Mesela Orta Doğu kavramı aslında coğrafi bir tanımlama değildir. İzafi bir tanımlamadır ve politik bir tanımlamadır. Biz Orta Doğu dediğimiz zaman aslında coğrafi olarak Güneybatı Asya'yı tanımlıyoruzdur. Güneybatı Asya kullanmıyoruz, Orta Doğu kullanıyoruz.
Peki Uzak Doğu kavramı da çok Orta Doğu gibi bir kavram değil mi? Yani kimin doğusunun uzağından bahsediyoruz sonuçta.
Evet, mesela Uzak Doğu dediğimiz yer Amerika için aslında yakın batı, yani Amerika'nın batısında olan bir yerden bahsediyoruz. Yani bizim için uluslararası ilişkiler aslında hep Eurosentrik, yani Avrupa merkezci bir alandı. Bu tanımlamaların da hepsi esasında Avrupa merkezcilikten kaynaklanıyor. Ama şeye gelelim. Şimdi İkinci Dünya Savaşı sonrasında Amerika Atlantik üzerinden politika geliştirmişti. NATO bunun en somut ürünü oldu. Şimdilerde ise Pasifik üzerinden bir strateji geliştirmeye uğraşıyor. Çünkü şu anda Çin Amerika için birinci rakip. Çin'den önce ise Japonya gibi bir rakibi vardı Amerika'nın. Yani burada coğrafi olarak Amerika için Pasifik'in öneminin artmasının ne sonuçları oldu mesela? Amerika buradaki ülkelerle işbirliklerini artırmaya çalıştı. Atlantik ülkeleriyle olan işbirliğini, yani Avrupa ülkeleriyle olan işbirliğini o kadar da önemsememeye başladı. Amerika Avrupa'daki ülkeleri NATO'ya gerekli desteği vermemekle suçluyordu. Çünkü Avrupa için de aslında NATO'nun jeopolitik önemi azaldı. Çünkü Sovyet Rusya tehdidi ortadan kalkmıştı vesaire. Şimdi burada neyi görüyoruz? Dinamik olarak bir takım coğrafyaların veya bir takım denizlerin öneminin arttığından ve azaldığından bahsediyoruz ve bu artan azalan öneme göre ülkeler oraya yaptıkları yatırımları veya işte oradaki ülkelerle kurdukları işbirliklerini, oradaki askeri varlıklarını yeniden düzenliyorlar. Jeopolitik aslında tam olarak burada yoğunlaşıyor. Mesela biz coğrafi keşifler öncesinde işte Osmanlı'nın da içinde bulunduğu o İpek yolunun geçtiği kara parçasının önemli olduğundan bahsetmiştik. Coğrafi keşiflerle birlikte limanlar ve denizler önem kazanmaya başladı. Çünkü limanlar üzerinden diğer ülkelerle etkileşim kuruyorsun, ticaret yapıyorsun vesaire. Mesela bir makale okudum geçenlerde. Hani Çin'in batısındaki bir şehirden Almanya'ya, Duisburg'a e, tren yoluyla ulaşımın on altı güne kadar indirilebildiğini yazıyordu. on altı gün demek aynı ulaşımın deniz yoluyla iki aya kadar uzadığını düşünürsek ciddi anlamda zaman maliyetini düşüren bir şey oluyor. Tabii ki bu işin yakıt maliyeti veya işte ulaşım maliyeti de var. Bu ikisi arasında karayolu denizle rekabet edebilecek bir seviyeye gelirse mesela e, karanın etkisinin, işte o Avrasya'yı kontrol etme meselesinin çok daha önemli bir hale gelebileceğini söyleyebileceğiz. Ama tabii ki Çin şu anda sadece karayı değil denizleri de kontrol etmeye yönelik işler yapıyor. Sri Lanka'da, Malezya'da, Pakistan'da, Yunanistan'da limanlar açıyor. Bu limanların işletme hakkını alıyor vesaire. Yani hem karada hem denizde jeopolitik bir kavga, bir rekabet devam ediyor aslında.
Kanka yani birçok şey söyledin ama biraz da benim kafam karıştı açıkçası.
Ya şöyle aslında jeopolitikten kastımız bizim çok ciddi bir çatı kavramı olduğu için çok fazla da dallanıp budaklanan bir mesele oluyor. O yüzden hepsine değinmeye çalışınca biraz kafa karışıklığı olması normal. Meseleyi şöyle toplayabiliriz. Jeopolitik neden var bir kavram olarak? Bizim uluslararası ilişkiler teorisindeki en büyük derdimiz ana akım teorilerin sadece bir aktör olarak devleti ele almaları ve devletler arasındaki ilişkileri de o ilişkilerin üzerinde yetiştiği bağlamdan kopuk bir şekilde anlatmalarıyla alakalı bir sorunumuz var. Geri kalan bütün yaklaşımlar, uluslararası politik ekonomi de olur buna, jeopolitik de girer. Bunların hepsi siyaset biliminin göz ardı ettiği meseleleri tekrar uluslararası ilişkilerin gündemine alma çabası. Şimdi jeopolitik dediğimiz zaman da biz işte küreselleşmeden de bahsediyoruz, ulaşımdan, ticaretten de bahsediyoruz. Derdimiz ne burada? Bir bütün olarak coğrafyanın siyasetten Etkilendiği kadar siyaseti de etkileyen bir şey olduğunu anlatabilmek. Yani bugün biz küreselleşmeden bahsettiğimiz zaman artık çok uluslu şirketlerin de dünya siyasetini belirleyen aktörler olduğunu söylüyoruz. E o zaman bu şirketlerin hangi ülkede nasıl faaliyetler gösterdiği de bizim uluslararası sistemi anlamak için bakmamız gereken yerler olacak. Mesela işte zamanında Çin'in ucuz iş gücü dolayısıyla dünyanın fabrikası olarak görülmesi, sonraları da o aynı Çin'in tutup Afrika'yı kendi fabrikası olarak kullanması vesaire. Bunların hepsi coğrafya ile temas ettiği, coğrafyayı etkilediği ve coğrafyadan etkilendiği anda hem jeopolitiğin konusu oluyorlar hem de uluslararası ilişkilerin konusu olmaları gerekiyor. Derdimiz kısaca bu.
Eyvallah, şu an daha iyi oturdu. Peki seyircilere sormak istediğin, söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Şunu sorabiliriz aslında, yani işte jeopolitik önemin dönüşümünden bahsettik. Siz önümüzdeki yıllarda dünya siyasetinde en etkili coğrafyanın, en önemli coğrafyanın neresi olacağını düşünüyorsunuz ve neden böyle düşünüyorsunuz? Yorumlarda güzel bir tartışma çevirebiliriz aslında. Ha bir de şundan bahsedelim, katıl butonu yeniden aktif oldu. O yüzden kanala üye olarak hem bize destek olabilir hem de özel içeriklere ulaşabilirsiniz. Yani kamera arkası olur, Zoom yayınları olur. Bunların hepsine sadece katıl ve Patreon üyelerimiz erişebiliyor. Hala abone olmadıysanız da bir zahmet abone olun. Videoyu beğenin falan. Güzel oluyor bunlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.